Merhaba çocuklar. Bugün yerin altındaki gizli dünyaya iniyoruz. Bakalım toprağın altında kimler yaşıyor? 1. Köstebek, yerin altında tüneller kazarak yaşar. Gözleri çok küçük ama koku alma duyusu harikadır. 2. Tavşan, yuvasını toprağın altına yapar, orada yavrularını korur. 3. Karınca, yuvasını toprağın altına yapar, orada yavrularını korur. 4. Yılan, bazı türleri toprağın altında saklanır ya da avlanır. 5. Porsuk, güçlü pençeleriyle geniş tüneller kazabilir. 6. Çekirge, yumurtalarını toprağın altına bırakır, bebek çekirgeler oradan çıkar. 7. Tilki, yavrusunu büyütmek için toprağın altında, in denilen yuvalar yapar. 8. Kaplumbağa, kış uykusuna yatarken toprağın altına gizlenir.
9. Gelincik, küçük tünellerde dolaşır, avlarını yer altında saklar. 10. Çöl sıçanı, çölün sıcağından korunmak için yer altına yuva yapar. 11. Karınca yiyen, karınca yuvalarını bulmak için toprağı kazar. 12. Kertenkele, bazı türleri gündüz sıcağından korunmak için toprağın altına gizlenir. 13. Fare, güvenli olmak için toprağın altına yuvalar yapar. Meğer toprağın altında ne kadar çok canlı varmış, değil mi? Bir dahaki videoda başka bir gizemli dünyayı keşfedeceğiz. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.